Hanımlar, beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Neler yapıyorsunuz Okan Bey?
Özel bir şirkette dış ticaret departmanında çalışıyorum. İş dışında seyahat etmeyi severim. Oyun oynamayı severim.
Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ya evde yarışırken iyi.
Çok iyi değil mi?
Gündelik hayatımda da fena değil. Burada inşallah daha iyi olur.
Şimdi bakacağız. Başımıza neler gelecek. Yalnız mı geldiniz?
Eşimle beraber geldim.
Eşinizle geldi eşiniz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Güveniyor musunuz Okan Bey'e? Ve bir düşündüğünüz gibi. Yok yok, güveniyorsunuz. Eşiniz ne iş yapıyor?
O da özel bir şirkette satın alma departmanında çalışıyor.
Harikulade. Beraber çalışa çalışa yaşıyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok güzel. Peki şimdi 7300 puanı geçeceğiz. Okan Bey, 25 harf var bunu geçebilmemiz için. Sizden sonra da bir yarışmacımız var. Aslında risk alınabilir, bütün harfler kullanılabilir falan filan. Ama belki de o kadarına ihtiyacınız olmaz. Ve direkt birinci olursunuz.
Bakalım. Kısmet.
Kısmet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Vücudun herhangi bir yerinde oluşan değişik renk.
Leke. Leke.
Leke doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir kelime bakalım. Bir tür zamklı mat sulu boya.
Guaş.
Guaj doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Başkalarından saklanan, duyurulmayan, mahrem. Evet.
Gizli. Gizli.
Gizli doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük bakalım. Havası alınmış, basıncı düşürülmüş anlamlarına gelen bir söz.
İnik olabilir. Basıncı düşürme.
Yok yok, havası nasıl alınıyor?
Bir harf alayım.
Alalım bir tane. K. Hava alma işlemine ne diyoruz?
Nefes.
Yok.
Yok.
Kendinize değil ya, bir şeyin havasını alma.
Ben bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. V.
Vakum.
Vakum doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Ölen bir kimsenin yakınlarına başsağlığı dileyerek gösterilen ilgi ve destek.
Taziye. Taziye.
Taziye doğru cevap. Altı harflerdeyiz hala. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuşuz. Göz alıcı, göze çarpıcı ve alımlı olan anlamlarına gelen, genellikle olumsuz anlamda kullanılan bir tabir.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. P. Ay bu çok nokta nokta olmuş gibi kullanılıyor.
Paspal gibi değil.
Yok.
Evet.
Bu daha böyle fazla göz alıcı. Ay bu ne böyle falan diyeceğimiz kadar.
Çarp.
Harf alın, harf.
Harf alayım. Evet.
Aldık çünkü başka bir yere gittiniz. Heh.
Göz alıcı, göze çarpıcı ve alımlı.
Bir kahve çeşidi var. Ona benziyor.
Frappe.
Ha, ona benziyor.
Frapan.
Buyurun.
Frapan.
Frapan doğru cevap.
Efendim 7 harflilerdeyiz. Türkçe kökenli hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin. Düz kanatlılardan uzun olan arka bacaklarına dayanarak uzağa sıçrayabilen bir böcek.
Çekirge. Çekirge.
Çekirge doğru cevap. Okan Bey 3300 puanla yarışmanın tam ortasına geldik, yerleştik. Şimdiye kadar 4 harf kullandınız. Gayet iyi bence. Bundan sonra da umarım maksimum o kadar kullanırsınız.
Bakalım.
21 harf var daha Zafer Bey geçmeniz için. 2 dakika 25 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor.
Fena değil herhalde hocam.
Umarım bir roketle karşılaşmayız.
Teşekkür ederim. Bakalım.
7 harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soruyoruz Okan Bey'e. Şu soruyla. Aha bu. Şahısla ilgili, şahsın kendine ait olan anlamlarına gelen bir sıfat.
Kişilik.
Değil. Kişilik olmaz zaten.
Şahıs ile ilgili kimlik değil, o da sokar.
Evet ama çok güzel başladınız. Hayır, hayır, hayır. İyi başladınız.
Kişisel.
Kişisel doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime soracağız şimdi de. Doyamıyoruz soru sormaya bugün. Gelsin bakalım. Tabiat kanunlarına uymayan, tabiat kanunlarıyla açıklanamayan anlamına gelen bir sıfat
Olağanüstü olamaz.
gibi bir şey. Çok yakın. Tabiat.
Doğaüstü.
Doğaüstü doğru cevap. 8 harflerdeyiz hala. Türkçe kökenli yoksunluk eki almış. Bakalım bunun nesi yok yazık. Çevresinde olan bitene karşı ilgi ve hassasiyet göstermeyen kimseler için kullanılan bir tabir.
Duyarsız. Duyarsız. Duyarsız.
Duyarsız doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Bir objeyi kontrollü ya da tepkisel bir şekilde uzak bir noktaya koymak.
Tek kelime mastarla bitiyor.
Yollamak.
Tek kelime ve mastarla bitiyor.
Evet, mastarla bitiyor.
Fırlatmak. Fırlatmak.
Fırlatmak doğru cevap. 9 harflerdeyiz. 2 kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım. Kiraya veren kimse. Mucir.
Ev sahibi değil.
Gibi bir şey ama başka bir şey diyoruz.
Mülk sahibi gibi.
Hayır. Fazla uzun oldu o.
Sahibi. Sahip. O tarz mı?
Gibi.
Kiraya veren kimse.
Kiraya veren kimse.
Sahip.
Evet.
Ne sahibi?
Kiraya verdiği ne?
Ev sahibi.
Genel olarak ona ne deriz?
Mal sahibi.
Mal sahibi doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İki kelime, ikinci kelime bir edat. Gelsin bakalım. Sona yaklaştık. Duru, pürüzsüz ve temiz sesleri nitelemek için kullanılan bir benzetme sözü.
Bülbül gibi.
Değil.
Nokta nokta böyle.
Gibi.
Hı hı.
Duru, pürüzsüz ve temiz seslere.
Evet. Harf alın bir tane.
Bir harf alayım ben.
Aldık bir tane. U.
Gibi. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. İ.
Biraz uzaklaştım. Bir harf daha alayım ben.
Evet. Bir tane daha alalım.
Gibiden geldi.
Aman be. Çekin şunu fişini.
Bir harf daha alayım. Bir harf daha alayım. Ya, billur gibi.
Billur gibi doğru cevap. Billur gibi doğru cevabı ile son soruya geldik. İki kelime istiyoruz yine. Mastarla bitiyor. Bunda harfe ihtiyacınız olmayacak bence. Gönderelim soruyu, bakalım ne sorduk. At, eşek ve katırlar için arka ayaklarıyla tepiklemek.
Çifte atmak.
Çifte atmak doğru cevap. Ve sezonun ilk 9000 puanını görmüş oluyoruz Okan Bey.
Bilmiyorum.
Çok tebrik ediyorum. Harika bir puan aldınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
19 saniyede arttırdınız.
Güzel.
Bence de güzel. Ya <laughs> İnsan içine yanınıza gelecekleri tayin edebilirsiniz şu an.
İnsan içine çıkabilirsin. <laughs>
İnsan içine çıkmak dışında.
İdeal.
Harika bir yarışma çıkardınız. Bakalım sizden sonraki tek yarışmacımız ne yapacak?
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Hanımlar beyler, Okan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve son yarışmacımız geliyor.